Ben de her şey tamamdır. Ortalama Milka. Baksanıza kocaman çikolatam var. Bu porsiyona baksanıza çok büyük. Ama benimki çok lezzetli olacak. Çünkü küçücük ve hızlıca yiyeceğim. Bu arada bir şey buldum. Küçücük mutfağıma ihtiyacım olacak. Çıkarıyorum bu tencereyi ve ocağı açacağım. Vay be! Sara, dürbünü versene, ben de bakacağım. Al. Vay canına, çok şirin. Şimdi ise çikolatayı eriteceğim ve spatula ile işlemi hızlandıracağım. Ayrıca süt ekleyeceğim ve lezzetli bir kakao hazırlayacağım. Aa, bu kokuyu alıyor musunuz şimdiden? Şimdi ise tadına bakabilirim. Yüksek sosyetede böyle yaparlar. Ah, leziz ama çok az. <laughs> Baksana Emma, çok yüksek sosyeteymiş. Gülmeyin, hadi çikolatanı ye. Ah, bayılırım. Bunu seve seve yapabilirim. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ah evet. Duramıyorum resmen. Britney, terbiyen nerede? Özür dilerim, kendimi kaptırmışım. Sara'nın sırası. Nasıl istersen. Hey, çikolatanı çoktan yedin. O yüzden bu benim olacak. Tamam, ambalajı çıkarıyoruz. Şimdi mükemmel bir yemek yapacağız senden. Mükemmel çikolatalı ev. Tamamdır, şimdi ise kesebilirim. Dedikleri gibi yedi kez ölçü, bir kez kes. Ama benim durumumda yedi kez kesmek zorundayım. Çatı hazır. Duvarlar da hazır. Yaşasın. Hep çikolatadan yapılmış bir ev hayal etmişimdir. Vay canına. Aman tanrım, ne kadar havalı. Teşekkürler. Sonunda deneyebiliriz. En sevdiğim an. Vay canına, bravo, mükemmel olmuş. Neler oluyor? Ah, evime dokunamazsınız. Sizi sinsiler, defolun buradan. Oreo mu? Bayılırım ona. Vay canına, porsiyona baksanıza. <laughs> Evet, bu gerçekten berbat bir şey. Ah, sonunda ben şanslıyım. Sana ne komik bir bisküvim var. Bu çok komik. Tamam, üzülme, başla. Ah, umarım o Oreo'nun sütünün içinde bulurum. Aa, olamaz, kaybettim. Yapmasaydım keşke, onu çıkarmalıyım. Of ya, elimle onu bulamam. Hepsini içmeliyim. Aa, hayır, abarttım sanki. <laughs> Çok komiksin. Ama baksana, işte bisküvin. Oley, yaşasın. Onu yemek çok istiyorum. Hmm, leziz. Britney, şimdi sen.
Aa, ne kadar lezzetli kokuyor. Bu arada bir fikrim var. Ben de bisküvimi süte atacağım ama smoothie yapmak için bir pipetle karıştıracağım. Hmm, çok lezzetli ve çok güzel. O kadar lezzetli ki biraz daha isterdim. Neyse Emma, hadi başla. Şükürler olsun, sonunda doyacağım. Vay be, ne kadar ağır. Bardağa sığmıyor bu arada. Hmm, ne yapsam? Ha, sanki bir fikrim var. Bisküviyi küçük yapmalıyım ki süte batırabileyim. Ve bunu hemen yapabilirim. Harika, bayıldım bu kremaya. Mükemmel hazır. Şimdi Oreo bardağım için mükemmel boyutta. Sıcak süte batırılmış, yumuşatılmış bisküvinin bu harika lezzetini denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harikaydı Emma. Bekleyin, dahası var. Sütü içmeliyim. Müthiş. Şimdi doydum. Sonunda doydun seni obur. Sadece dört santimetre noodle mı? Of ya, ben de bir şey bekliyordum. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam, Britney'in çok kocaman noodle'ı varmış. Aynen öyle. Sara baksana, patlama. Ya gülmeyin bana. Tamam, ben başlayacağım ve ellerimi kirletmemek için yemek çubuklarını kullanacağım. Harika. Şimdi ben mi? Aa, çubuklar hiç de rahat değil. Noodle'ı teker teker yesen daha iyi olur. Baksanıza ne kadar harika başarıyorum. İşim bitince bizi uyandır. Bitirdim kızlar. Oy, gerçekten uyudunuz mu? <laughs> Bitirdim sonunda. Benim sıram. Aa, bu çok garip. Çubukları garip tutuyor. Her şeyi anlayacaksınız şimdi. Çubuklar şiş gibi, noodle da iplikler. Vay canına. Baksana şuna. Britney noodle'dan atkı örmüş. Aynen öyle. Kıyafetimi nasıl buldunuz? İnanılmaz. Çok lezzetli. Sütlü mısır gevreğine bayılırım. Ben de orta boy bir paketim var. Bingo, şansa bakın. Kocaman bir yemeğim var. Of ya, çok küçük bir porsiyonu var bende. Tamamdır, tadına bakalım. Hmm, tatlıymış. Ne? Bitti mi? Bir tane mi? Tamam, biraz süt içeyim. Hayır, bir damla mı? Şaka mı bu? Tamam, yemeğini Sara. Tamamdır, seve seve. Mısır gevreğine bayılırım. Vay canına, çok şanslı.
Ve şimdi biraz süt içebilirim. Tamam, şimdi ise karıştırmaya çalışacağım. Ağzımda yapacağım bunu. Ah, evet, böylesi çok daha lezzetli. Emma, şimdi sen. Tamamdır. Durun bir dakika, bir kase almalıyım. Ne? Böyle yapabilir miydik? Evet, her şeyi yapabilirdiniz. Aa, ne kadar ağır bir paket. Aa, mısır gevreğimi bir kaseye koyacağım ve üzerine süt dökeceğim. İşte bu kadar. Baksanıza. Aa, çok ağır bir süt. Oh, kaldırmalıyım. İşte bu, başardım. Şimdi ise en ilginç an. Aman tanrım. Bu inanılmaz derecede lezzetliydin. Bunu başar. Ne yapacaksın? Phoebe, şunu koklamayı kes. Onu yiyemezsin. Yanılıyorsunuz. Benim popetim jelibondan yapılmış ve çok lezzetli. Vay be, ne şans ama. Evet, pek bir şey kalmadı. Çabucak yaptım. Neye bakıyorsunuz? Şimdi siz. Belki benim popetlerim de jelibonludur. Sanmıyorum, çok sertler. Aa, bu çikolata. Beklediğimden daha da şanslıyım. En sevdiğim beyaz çikolata ile şekerleme inanılmaz bir kombinasyon olmuş. Keşke ben de deneyebilseydim. İyi fark ettim Phoebe, paylaşmayacağım. Mia, yüzünün her yerinde boya var. Ne var ya? Bunu hemen düzeltebilirim. İşte bu, neredeyse temiz. Tamamen farklı bir konu. Sadece ben kaldım ve bu harika bir haber. Benim popetim neyden yapılmış acaba? Jelibon mu yoksa çikolata mı? Bu gerçek bir popit. Harika. Oynayabiliriz. Tanrım, bu çok rahatlatıcı. Şu an bunu işime yarayacağından eminim. Vay canına, cips. Bu harika bir haber. Ama neden her birimizin sadece bir kavanozu var? Bilmiyorum ama yine de denemeliyiz. Ne oldu Phoebe? Henüz anlamadım.
Oh no!
Cips tam gözlerinin içine uçtu. Çok komik. Bunda komik olan bir şey görmüyorum. Kavanozun boş olduğunu sanıyordum. En azından küçük bir atıştırmalık olması iyi oldu. İşte bu, bitirdim. Tamam, kavanozunda ne olduğunu kontrol etme zamanı. Umarım daha büyük bir porsiyon var. Şuna bakın, olamaz. Bu kavanozun ne dibi var ne de içinde cips var. Deni, masaya bak. İşte buradalar. Onları nasıl kaçırmış olabilirim? Sanırım burada yüz tane falan var. <laughs> Şaka yapıyorum. Seni tebrik ediyoruz.
Neyin var? Galiba baharatları içime çekmişim. Gerçekten hapşırmak istiyorum. Ah, geçti. İçebilirim. Aa, işte bu, yine istiyorum. Her şeyi havaya uçurdun. Kahretsin. Mia, benimle aynı hataları yapma. Güven bana, yemeklerle nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Vay canına, ne kadar çok cips var. Asla bitmiyorlar. Bu yığının içinde yüz tane var, vay canına. Denemenin sakıncası var mı? Tabii ki hayır. Yemeğimden uzak dur. Sizin yardımınız olmadan da kendim başa çıkabilirim. İnanılır gibi değil. Tüm bunları nasıl sığdırdın? Bundan daha fazlasını da yapabilirim. Vay be, birisi boğulmuş gibi görünüyor. Mia'yı kurtarmanın zamanı geldi. Bir saniye, yardıma geliyorum. İşte bu. Çok teşekkür ederim Danny. Sen gerçek bir dostsun. Aa, bu ne? Neden kola böyle fırlıyor? Ay, ne kabus ama sırılsıklam oldum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ne kadar çok KitKat var. Çok fazla olduğunu söyleyemem. Sadece on tane. Ama fena değil. Phoebe'de sadece bir tane var ezik. Ama eminim en lezzetlisi budur. Dikkatli ol, bana ambalaj atma. Oh, ne kalın bir çikolata. Bu muhteşem. KitKat'ın içindeki waffle'lara bayılırım. Bize kırıntıları attın. Üzgünüm, bu tamamen kazara oldu. Bunu sana hatırlatacağız. Belki başka bir zaman ama şimdilik Mia'nın çikolatalarına devam etmesi gerekiyor. Bence bu harika bir fikir. Ambalajlardan ne kadar akıllıca ve hızlı bir şekilde kurtuldun. Harika. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben sadece çikolatayla ilgileniyorum. Görünüşe göre çatal ve bıçakla kesilecek gibi durmuyorlar. Neyse, onlar olmadan da idare edebilirim. Ne kadar lezzetli. İnanılır gibi değil. Beni durdurmayın. Bunlar şimdiye kadar en güzel çikolatalar. Terbiyen nereye gitti Mia? Hiç de kendine benzemiyorsun. Bir şeker düştü. Çabuk al. Seni görmek istemiyorum. Boşuna korkmuyorsun Deni. Yemeğimi almaya çalışan herkes cezadan korkmalı. Deni, kendine gel. Yiyecek yüz tane daha çikolatam var. Phoebe haklı. Başla. Bunu öylece yapamazsınız. Özel bir yaklaşma tekniğine ihtiyacınız var. Büyük bir şey inşa etmeye karar verdim. Daha önce hiç böyle bir yapı görmediğinizden emin olabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Tepeye çıkmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Tamamdır. Bu son tatlı tuğlaydı. İnmemi istemeyin bile. Burası gerçekten çok yüksek. Eğer istemiyorsan tamam, bu bizim için daha iyi. Üzgünüm Deni ama inşaatın bitti. Olamaz, ne yaptınız siz? Çok uğraşmıştım.
Başka bir seçenek yoktu. Çikolata için bu adımı atmak zorundaydık. Evet ve hiçbir şeyden pişman değiliz. Kesinlikle buna değdi. Başka ne zaman böyle bir tatlıyı yeme şansımız olacak ki? Ve bunu atabiliriz. İşte buradayım. Umarım beni özlememişsinizdir. Biraz başım ağrıyor. İyi ki kask takmıştım. Ne kadar komiksin. Sonunda şimdiye kadarki en büyük porsiyona sahibim. Bir kere de yüz tane sakız. Kaç tane aldınız? Benim de sadece bir tane var. Bu çok saçma. Bunun eğlenceli bir tarafı olduğunu hiç sanmıyorum. Bakın, bir pakette birden fazla sakız var. Bu harika. Mia, özür dilerim. Sana vuracağımı düşünmemiştim. Pekala, hadi yapalım şunu. Size gerçek sakız fanlarının nasıl çalıştığını göstereceğim. Her yere çöp atmasan daha iyi olurdu. Ay, çok kindarsın. Bana vurmamalıydın. Ne yapıyorsun Danny? Bu garip görünüyor. Ama böyle çok daha kolay. İki saniye içinde tüm şekerler ağzımda. Ve şimdi bakın nasıl baloncuklar yapıyorum. Vay canına. Sirkte çalışmalısın. Umarım bu bir iltifattır. Eğer öyleyse teşekkürler. Bravo, harikaydı. Şimdi Mia'da sıra. Vay canına, yine tek seferde tüm ambalajları çıkardın. Böyle numaraları kolayca yapabilirim. Ayrıca ağzımdaki sakızı bir süpürge gibi emebilirim. Vay canına, ne büyük bir baloncuk. Sanırım onu patlatmanın zamanı geldi. Üzgünüm Mia ama bu elimde değil. Kendimi korumayı tercih ederim. Ne yaptın Deni? Hiçbir şey göremiyorum. Muhtemelen yüzünün her yerinde sakız olduğu içindir. Sanırım bende bir sorun var. Sadece kaşlarını kopardın. Ha, kabus, onları hemen geri koymalıyım. Bunları izlemek pek hoş değil. Umurumda değil, bu senin hatan. Ama şimdi iyiyim. Benim de çenemi çalıştırma vaktin geldi. Dikkat et Phoebe, masayı kırabilirdin. Sakızların ambalajlarını çıkarmak için biraz acele ettim. Kusura bakmayın. Aslında ne var? Bu kadar yemeği içine nasıl sığdırabiliyorsun? Hadi ama zor bir şey değil. Phoebe, nereye gidiyorsun? Dur, yakaladım seni. Danny, faydası yok. Baloncuk çok büyük. Ama onu kurtarmak zorundayız. Bir çıkış yolu var. Bir sapanla ateş etmeli ve balonu patlatmalıyız. Neden? Bu kötü fikir değil. Sanırım gene yapabilirim. Hmm.
İşte kaçırdın. Bir de ben deneyeyim. Emin misin? Ah, balonum patladı. İşe yaradı. İşte şimdi düşüyor. Yakalamaya çalışacağım. Of ya, yine ıskaladın. Üzgünüm, elimden geleni yaptım. Pekala, bu kadar oyun yeterli. Kahramanlarımızın ne tür bir yemeğin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Burger mi? Vay canına. Peki herkes yeni mücadelemize hazır mı? Hadi başlayalım. <laughs> Büyük anne hamburger ekmeğiyle başlıyor. Evet, kızarmış ekmekler çok daha lezzetli olur. Şimdi kıymaya başlayabiliriz. Büyük anne kıymadan köfte yapıyor ve tavaya koyuyor. Bir spatula ile bu şekilde bastırın. Köfte hazır. Şimdi bir dilim lezzetli peynir ve tabii ki domatessiz hamburger olmaz. Üstüne soğan ekleyip ekmekle kapatıyoruz. Vay canına, çok güzel olmuş. Şimdi sıra ablada. Hmm, görünüşe göre sıradan ekmekler işe yaramayacak. Ne? Donat mı? Vay canına, bu çok lezzetli. Abla donatı ikiye bölüyor. Ve şimdi çikolata. Ne kadar da tatlı. Ama ablamızda başka bir şey var. Aa, ekşi jel. Ekşi ama bir o kadar da çok lezzetli. Şimdi marshmallow ekleyelim. Biraz jelibon ve dut şurubu. Tamam, neden olmasın. Ve şimdi harika burgerimizi donatla kapatalım. Ah, ne kadar güzel. Ama Wednesday'i şaşırtmak o kadar da kolay değil. Her zamanki gibi ekmeklerle başlıyoruz. Tabii ki de siyah olanlarla. Vay canına, Wednesday peynirle ne yapıyor acaba? Vay be, peynir şimdi ne kadar da havalı görünüyor. Bir dilim salatalık. Vay canına, sanki bir hamburgerin ağzında dil varmış gibi. Ama eksik olan bir şey var. Wednesday'in yanında herhangi bir sorunu olduğunda her zaman yardımcı olacak bir elin olması ne kadar güzel. Jelibon gözler görünüşe göre tam da Wednesday'in ihtiyacı olan şey. Hey büyük anne, dikkat et. Merak etme, el oldukça zararsız bir şey. Şimdi hamburgere gözleri ekleyebiliriz. Tamamdır. Şu canavara bir bakın. O çok korkutucu ama yine de çok lezzetli. Peki Margot, sıra sende. Aa, acıktan ölüyorum. Aa, bu burger çok ilginç görünüyor. Deneyelim. Hmm, lezzetliymiş. Tamam, peki sırada ne var? Hmm, ilginç görünüyor. Aa, bu soğan mı? İğrenç. Bu hamburgeri yemeyeceğim. <gasps> Peki burada ne var? Vay canına, bunlar benim en sevdiğim tatlılar. Donut ile birlikte jelibon atıştırmak. Evet. <laughs> Kazananı seçme zamanı ve bu da bu hamburger. Evet, kazananımız bu. Vay canına, tebrikler Wednesday. Bana mı öyle geliyor yoksa bu bir gülücük mü? Wednesday gülümsüyor, işte bu. Of, görünüşe göre biri utandı. Abla ve El ortak bir şeyler bulmuş gibi görünüyor. O, El'in eve gitme vakti geldi. Ve kahramanlarımız için yeni bir yemek hazırlama zamanı. Sıcak çikolata, bu lezzetli içeceği kim sevmez ki? Umarım herkes hazırdır. Başla! Büyük anne bir kez daha et pişirmeye başlayan oldu. Büyük anne tencereye sütü döküyor. Şimdi de kakao tuzu karıştırmayı unutmayın. Ah evet, bir kalıp çikolata tadı daha da güzel hale getirecektir. Aa, ne kadar güzel. Büyük annem sıcak çikolatayı özel bir bardağa dolduruyor. İyi işte büyük anne, bu sıcak çikolata herkesin içini ısıtır. Şimdi sıra ablada. Hey, dikkat et, bu şekilde tüm çikolatayı bitirebilirsin. Evet, büyük anne haklı. Sadece biraz şeker eklemeniz gerekiyor. İşte böyle. Vay be, neyin peşinde? Evet, şu tatlıya bir bakın. Büyük anne bu kadar fazla şekeri onaylamıyor. Tamam, süt ekleme zamanı. Dikkatli ol. Evet, ablanın daha dikkatli olması gerekiyor. Bu şekilde tüm malzemeleri çabucak bitirebilir. Şimdi biraz daha gıda boyası. Vay canına, şu güzelliğe bakın. Bu krema çok parlak. Şimdi biraz tatlı serpelim. Ne içecek ama? Abla elinden geleni yaptı ama hepsi bu kadar değil. Son dokunuş krema şanti ve marshmallow. Şu güzelliğe bakın. Evet, abla elinden geleni yaptı. Çok güzel görünüyor. Çok tatlı bir şey. Peki Wednesday, sıra sende. Şeyin yardımına ihtiyacımız var. Vay canına, bu ne? Çok korkutucu. Büyük anne sakin olsan iyi olur. Wednesday her şeyi bardağına döküyor ve işte krema. Ve tabii ki şurubu unutmayın. Harika. İşte Haribo jelibonlar geliyor. Ay baksanıza bu eşsiz kokteyle. Sıcak çikolata hazır. Vay canına, aman tanrım. Çok güzel görünüyor. Ve çok lezzetli. Hoşuma gitti.
Bu da büyük annemden sıcak çikolata. Harika. Vay canına, bu da ne böyle? Garip görünüyor. Ama tadına bakalım. Fena değil. Evet, işte kazanan ablacığım. Tebrikler. Görünüşe göre kahramanlarımız başka bir mücadeleye hazır. Bu sefer onları neler bekliyor? Vay canına, bu patates kızartması. Bu yemeği hazırlamanın ve servis etmenin birçok yolu var. Bakalım kahramanlarımız hangi yolu seçecek?
Okay.
Tabii ki önce patateslerin soyulması gerekiyor. Hmm, orada neler oluyor? <laughs> Abla patates soymak için çok sıra dışı bir yol seçti. Büyük anne mutlu değil. Ama sevgili torununa nasıl kızabilir ki? Şimdi patatesleri almamız gerekiyor. İşte böyle. Abla patatesleri özel bir bıçakla kesiyor. Şu güzel kabartmaya bakın. Biraz renk katmanın zamanı geldi. Vay canına, ne parlak renkler. Yağ ekleyelim ve parlak renkli patateslerimizi tavaya gönderebiliriz. Mükemmel. Sıcak yağ konusunda her zaman çok dikkatli olmalısınız. Hey, dikkat et. Renkli patateslerimiz güzelce bir tabağa koyuyoruz. Ve hazır.
Come on!
Büyükanne yemeğin daha klasik bir versiyonunu tercih ediyor. Ve bazen klasik versiyon en iyisidir, öyle değil mi? Evet, patates kızartması ve ketçap çocukluğumuzun o tanıdık tadı. Daha iyi ne olabilir ki? Güzel iş büyükanne. Aferin bana. Peki bu sefer neye şaşıracağız? Wednesday'in patatesleri çoktan hazır. Görünüşe göre alışılmadık bir yemekle karşı karşıyayız. Vay be, bu ne böyle? Hayır. Wednesday yönünü karıştırmış gibi görünüyor büyükanne, korkma. Tamam, bakmasanız daha iyiydi. Nerede kalmıştık? Ah, evet, patates kızartması. Wednesday patatesleri siyaha boyuyor. Vay canına, bu çok güzel. Tabii ki ketçap ekliyoruz ve hazır. Abla Wednesday'in yemeğini beğenmiş gibi görünüyor. Bakalım Margot onu nasıl değerlendirecek? Burada ne var? Bu patatesler biraz yanmış mı? Hayır, tadı çok güzel. Ve ketçapla daha da iyi. Son lokmasına kadar yemeden durabileceğimi sanmıyorum. Nefis. Şimdi sıradaki yarışmacı.
Fena değil. Hmm, iyiydi. Ama böyle daha da lezzetli olacak. Güle güle patates. Ham ham ham. Harika. Sanırım biraz fazla yedim ama üçüncü bir yemek için daha yer var. Ne kadar güzel patatesler.
Awesome!
Evet, çok lezzetli.
Wow!
Aa, son lokma. Ah. Merak etmeyin. İyiyim. Pekala. Herkes bir sonraki yarışmaya hazır mı? Hadi bakalım. Pankek. Aha, bu çok lezzetli. Umarım kahramanlarımız bu güzel yemeği nasıl yapacaklarını biliyorlardır. Bunun birçok yolu var. Büyükanne her zamanki gibi hazırlamaya ilk başlayan kişi. Pankek hamurunu yavaşça tavaya dökün. Kabarıkları görüyor musunuz? Çevirebilirsiniz demek. Ah, bu krep mükemmel. Buna yılların tecrübesi denir. Wednesday, neyin var senin? Görünüşe göre burada biraz yardıma ihtiyacımız olacak. Siyah boya mı? Tabii. Tabii ki öyle. Bu Wednesday. Şu renge bakın. Ah, görünüşe göre kendine biraz fazla kaptırmış. Tamam, kreplerimize dönelim. Vay canına, çok güzel. Evet, siyah yemek her zaman çok havalı görünüyor. Sizin en sevdiğiniz hangisi? Tercihlerinizi yorumlarda belirtin. Belki bir sonraki videoda en sevdiğiniz renkle bir yemek yaparız. Bu arada abla ilginç bir şeyler düşünmüş gibi görünüyor. Vay canına, bu artık bir krep değil, bir sanat eseri resmen.
Yes!
Aa, çıkmak istemiyor galiba. Tamam ama. Ay, tam gözünden vuruldu. Umarım abla iyidir. Evet, iyi. Her şey ne kadar zor olursa olsun pes etmemek lazım değil mi? Burada neyimiz varmış? Aa, baksanıza. Bu bir tek boynuzlu at. Çok tatlı. Evet, böyle anlar büyükannenin torunuyla gurur duymasını sağlıyor. Büyükannenin orada nesi var? Görünüşe göre geleneksel bir tarifle karşı karşıyayız. Tereyağlı ve akça şuruplu krep. Onları görmek bile ağzımızı sulandırıyor. Sanırım Wednesday'in krepleri de hazırlar. Evet, alışılmadık görünüyor. Wednesday en sevdiği meyve şurubunu ekliyor. Ve tabii ki şurubunu ekliyor.
Vay canına, bu ne? Örümcek mi? Sakin ol büyükanne, o örümcekler çikolatadan yapılmış. Evet Marco, yarışmacılarımızın yemeklerini tatma zamanı.
Bu da ne böyle? Görünüşe göre korkutucu biraz. Pekala, pankekin tadına bakalım. Hmm, fena değil. Sırada ne var? Vay canına, çok lezzetli. Ve tadı harika resmen. Evet, bu da ne böyle? Tek boynuzlu at mı? Çok şirin. Ve ne kadar lezzetli. İşte bu. Tamam ablacığım, sen kazanıyorsun. Bunu çok sevdim.
Oley, yaşasın. Ben kazandım.